Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef üzücü bir haberle karşınızdayız. Batman'da soba faciası. Anne baba öldü, çocuklar ise hastanede. Batman'da sobadan sızan karbon monoksit gazından zehirlenen çift maalesef hayatını kaybetti. Alınan bilgiye göre Cumhuriyet Mahallesi'nde oturan Bereket Atay ve Hatice Atay çifti ısınmak için sobayı yaktıktan sonra uyudu. Atay çiftinden haber alamayan yakınları eve geldiğinde çiftin hareketsiz yattığını gördü. Durumun bildirilmesi üzerine eve gelen sağlık ekipleri çiftin karbon monoksit gazından zehirlenerek yaşamını yitirdiğini belirledi. Gazdan etkilenen çiftin üç çocuğu ise hastanede tedavi altına alındı. Çiftin cenazeleri ise Batman Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna gönderildi. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak vefat eden anne babaya Allah'tan rahmet, yakınlarına, sevenlerine başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. O üç yavrumuza da Allah'tan acil şifalar diliyoruz. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.